Serdal Hoca ile bir soru bir cevapta yine beraberiz. Karşımızda bir faktöriyel sorusu var. 3 faktöriyel artı 4 faktöriyel artı 5 faktöriyel x eşitmiş. 10 çarpı 6 faktöriyel x cinsinden eşit isteniyor bizden. Bu tür sorularda en küçük faktöriyelin parantezini almak bize işlemlerimize genelde kolaylık sağlar. Burada da aynı şeyi yapacağız. 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 5 faktöriyel. En küçüğü 3 faktöriyel. 3 faktöriyelin parantezini almak için bunları birer azaltarak yazacağım ki 3'e kadar ineyim. 3 faktöriyeli yazdım. Artı 4 çarpı 3 faktöriyel artı 5'i de 3'e kadar açıyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel eşittir x. Şimdi bu durumda hepsinde ortak ne oldu? 3 faktöriyel oldu. 3 faktöriyelin parantezini alıyorum burada. 3 faktöriyelin parantezini alırsam burada ne kalır? Gizli bir birimiz var. Yazdık. Artı 4 artı 5 çarpı 4 eşittir x. 5 kere 4 20, 24. Burası ne yaptı? 25 yaptı. 3 faktöriyel çarpı 25 x'e eşitmiş. 3 faktöriyelin eşitini buradan bulursam her iki tarafı 25'e bölerim. 3 faktöriyel x bölü 25 olur. Bu kullanacağım bir bilgi. Bizden istenen ne? 10 çarpı 6 faktöriyel. 10 çarpı 6 faktöriyelde ben en küçük olan 3 faktöriyele kadar parantezini aldığımız bunu açıyorum. 10 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel. Yani 6 faktöriyeli 3 faktöriyele kadar açtım. Burada 3 faktöriyel gördüğüm yere x bölü 25'i yazacağım. 10 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel yerine x bölü 25. Burada sadeleştirme yoluna gidiyorum. 25 ile 5'i sadeleştirirsem burada 5 kalır. 10'u da 5'e bölersem yukarıda 2 kalır. Yukarıda kalan nedir? Bu durumda 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı x. Çarpacak olursak 6 kere 4 24. 24 ile 2'yi çarparsak 48 eder. Bir de yanımızda x'imiz var. 48x. Demek ki 10 çarpı 6 faktörün eşiti 48 çarpı x'miş. 48x cevabı E seçeneğinde. Çözümümüz E seçeneği oldu.